Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla bir Kasım Cumartesi, iki Kasım Pazar günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere derbi haftası, onları da değerlendireceğiz, onlara da değinmiş olacağız. Onu belirtelim. Aynı zamanda şunu da belirtelim. Ee, yeni bir aya başlıyoruz. Yeni bir ay herkese şans, mutluluk, huzur ve sağlık getirsin diliyorum. Herkese bu şekilde iletiyorum. Peki son videomuzda neler yapmıştık? Bildiğiniz üzere çarşamba videosu paylaşmıştım. Burada sizlere beş adet maç vermiştim. Bu beş maçın dördü geldi. Bir tanesi sadece bir golden yattı. Onun dışında beşte dört yaptık sevgili dostlar. E, tüm dostlarımıza buradan e, tebrik mesajlarımı iletiyorum değerlendirenlerden. Aynı zamanda e, bu hafta sonuna geldiğimizde siz sevgili dostlarıma çok güzel maçlar çıkarttım. Bakalım elimden geldiği kadar e, faydalı olmaya çalışacağım. Peki, peki. Bir de maşallah diyelim, dillere destan olan, dillere pelesenk olan WhatsApp grubumuza bir gidelim. Şimdi Z raporunu paylaşacağım. Ee, bu yayın bittikten sonra Z raporunu paylaşacağım. Şu anda otuz Ekim Perşembe gününden çekiyorum videoyu. Ee, siz onu topluluk kısmında görebileceksiniz. Ama abi şuraya bakın. Bak hafta sonunu bu şekilde geçirmişiz. Gelmişiz pazartesi günü Fenerbahçe ve Samsun maçlarından tertemiz alıp çıkmışız. Bak Fenerbahçe ve Samsun maçlarından böyle mis gibi alıp çıkmışız. Abi geliyoruz salı gününe. Yine alıp çıkıyoruz. Rolling yaptık ya. Salı günü rolling yaptık. Düşünün o hani o hengamenin arasında maç yok denilen yerin arasında yedi yüz T L'yi altı bin iki yüz yirmi iki lira yaptık. Bakın yedi yüz T L'yi altı bin iki yüz yirmi iki lira yaptık. Türkiye maçını zaten e, Prime Mist olarak önermiştik. Onu aldık, iki katıydı. E, Porto maçını almıştık. O ertesi güne kaldığı için. Yine N B A'den de almıştık. Cleveland maçıyla birlikte e, tertemiz bitirmiştik salı günü. Abi peki çarşamba günü şuraya bakar mısınız? Gerçekten son nokta. Marsilya maçını burada sizlere önerdim ama orada rakamla önerdim ve ne dedim? Bu bizim prime listemiz dedim. Aynı zamanda Peja. Peja'nın maçı vardı. Ee, Kosova basket takımının maçı vardı. Levarti ile e, Euro Cup'ta. Onu da aldık. E, ve ne aldık? Maç sonucu iki. Oranına girip bakabilirsiniz. Maçkolik'ten tıklayıp onun oranına bakabilirsiniz. Neydi? E, prime listi olarak. Sevgili dostlar, e, yani şuralar mesela bakın profesyonel bir şekilde kasa yönetimi yaptığımız, aynı zamanda da e, kuponlarınızı sadece ben veriyorum. Benden başka kimse kupon vermiyor. Bilginiz olsun. Gruptasınız diyelim. Gruba girdiniz. Atıyorum on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin, iki yüz bin, bir milyon, üç milyon, beş milyon, ne bileyim sekiz bin kasanız var. Ben sizin kuponunuzu veriyorum. Aynı zamanda altına rakam yazıyorum. Yani kasanızdan ne kadar atacağınızı yazıyorum. Hem kasanızı yönetiyorum hem de kuponlarınızı veriyorum. Grubumda benden başka kimse bahis veremez. O grubu, misli grubunu sadece ben yönetiyorum. Sadece benim maçlarımı alıyorsunuz. Onun da altını çizelim sevgili dostlar. Bu şekilde ilerletiyoruz WhatsApp misli grubumuzu. Onu söyleyeyim.
E, garanti yüzde yüz banko hiçbir zaman yoktur. Onun altını çizelim. Devamında e, ne olursa olsun şunu da söyleyeyim. E, emek var. Yani canlı maç verirken izlemediğim maçı vermem. Maç önü maç verirken eğer düşünüp ölçüp biçip tartıp onu analiz etmeden vermem. O şekilde altına yazacağım rakamı da o şekilde belirlerim. Altına rakam yazıyorum. Bakın üç bin, beş bin, yedi bin, on bin gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde ilerliyoruz WhatsApp grubumuzda. beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan yedi yirmi dört bana yazabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Onun da altını çizelim siz sevgili dostlarımıza. YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Şimdi en son e, videomuzda beşte dört yaptık. Ondan önceki de yine güzeldi. Hatta pazar günü canlı yayın yapmıştım. Efsane bir canlı yayın geçirmiştik. Umarım bu da öyle olmuş olur. Skor sorumuz Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Pazar günü bu olduğundan dolayı sevgili dostlar. Tabii ki diğer maçlarla ilgili işte Galatasaray-Trabzon maçıyla ilgili görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Bu arada nasip olursa şöyle yaparız. Ee, Cuma günü mü olur? Ya da cumartesi sabah mı olur? Cumartesi sabah yapabiliriz bunu derbi olduğundan dolayı. Ee, hatta cumartesi pazar ayrı ayrı da yapabiliriz. Tam bilmiyorum şu an. Derbilerle alakalı bir böyle <clears throat> genel ayrı bir video yaparım. Şimdi normal maç olarak aldım bunları. Normal değerlendireceğiz iddaa tercihlerimiz olarak. Ama onun dışında normal özel yayın yapabiliriz. Bu iki derbiye Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe derbisine. Ee, bu şekildeydi. Peki o zaman şöyle ee, ilk maçımızla başlayalım. Mainz Werder Bremen karşılaşması var sevgili dostlar. Ee, Almanya Bundesliga'da çok kötü giden bir Mainz var. Aslında iyi de gitmeyen bir Werder Bremen var baktığımızda. Onlar da kötü gidiyorlar. Sadece son haftalarda biraz daha muhafazakar, biraz daha disiplinli oyunlarıyla ee, biraz daha fazla puan toplamaya başladılar. Biraz daha kıpırdamaya başladılar yukarı doğru. Ee, burada önemli keyifli maçlardan bir tanesi bana göre. Ha, e, bu maçın sonucu belki çok gollü olmayabilir. Öyle yüksek dört beş goller çıkmayabilir. Buraya neden aldın diyenler olabilir. Ben burada riske gideceğim. Neyin riskine gideceğim? iki elli beşin riskine gideceğim. O civarlarda bir oran açacaktır. Ee, siz sevgili dostlarıma şunu önereceğim. İlk yarı bir buçuk gol üstü diye. Mainz Werder Bremen karşılaşması ilk yarı bir buçuk gol üstü diye önereceğim. Almak isteyen dostlarımız bunu bu şekilde alabilirler. Buna başka bir şey önermeyeceğim. Benim tercihim bu maça. Ha, yatar mı yatmaz mı bilmiyorum. Ama burada kaç orana gidiyoruz? iki ellinin üzerinde orana gidiyoruz sevgili dostlar. Mainz Werder Bremen karşılaşmasında. Evet, Zulte kendi evinde Saint-Gilloise'yi ağırlıyordu ee, sevgili dostlar. Saint-Gilloise'yi biliyorsunuz bu sezon oldukça formdalar. Şampiyonlar Ligi'nde de öyleydiler. Ee, biraz daha düşüşe geçmiş olmalarına rağmen hani orada Şampiyonlar Ligi'nde son iki maçını kaybediyorlar. Newcastle ve Inter'den dörder gol yediler kendi evinde. Ama gittiler bu takım P S V'ye üç tane attı. Onu da unutmayalım. Kendi liginde sadece bir tane mağlubiyeti var. O da Club Brugge karşısında bir sıfırlık bir mağlubiyetleri var. Normal denebilecek seviyede. <coughs> Zulte ise son haftalarda daha formda olan bir takım. Hatta şunu söyleyeyim, kanat organizasyonlarını hatta ve hatta set oyununu iyi oynatırsa burada, e, daha çok sahaya yansıtırsa Saint-Gilloise'yi yenebilirler bile, onu da söyleyeyim sevgili dostlar. İlk yarıdan zorluk çıkartabilirler. Mesela bu maçın ilk yarısı bir olabilir. Ama şöyle yapacağız biz. Hiç etliye sütlüye karışmayacağız. Ortaya golümüzü alıp çıkıp gideceğiz. Güzel de oranı vardır. Ee, Zulte Saint-Gilloise maçına iki buçuk gol üstü diyeceğiz sevgili dostlar. Buradan hemen Galatasaray Trabzonspor karşılaşmasına gidelim. Şimdi önemli bir maç. Biraz değineceğim. Ondan sonra dediğim gibi özel bir yayın yaparsak bu maçlara özel bir yayın yaparız. Şimdi Galatasaray son hafta kendi evinde Göztepe'yi yendi. üç bir. Son, sonuç olarak üç puanı aldı. Ben fanatik bir Galatasaraylıyım ama aynı zamanda ben objektif bir Galatasaraylıyım. E, Göztepe'nin yediği kırmızı kart doğru değil bana göre. Maç bir bir iken bu arada. Bazı şerefsizler var. Algı yapıyorlar ya böyle televizyonlarda. İşte Göztepe bir sıfır önde, ya bunu nasıl geriye düşürürüm de. bir sıfır iken yemedi Göztepe kırmızı kartı. bir bir iken yedi. Bunun bir altını çizelim. Ama doğru bir kırmızı kart değil. Yani normalde teoride doğru. Hani hakem Osimhen'e faul yaptığını verse, hani Osimhen faul yapıyor olarak verse yine de sarı kart vermek zorunda. Yine o Göztepe'nin on kişi kalması lazım. Ee, ama burada şöyle bir durum var. Yani kitabın dışına çıktığımız zaman, futbola baktığımızda orada o kırmızı kart olmaması gerekiyordu. Bana göre ben vermem yani. Ben bir hakem olmuş olsam. Bakın fanatik Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. Ee, peki ondan sonrasında tabii ki bizim bahsimiz de vardı. Aldık da Galatasaray maçına bahis de almıştık. Ee, Galatasaray Göztepe maçında üç birlik skorunu aldı çıktı. Arkasından takip eden kim var burada? Trabzonspor. Peki arkadaşlar, yani bu sanki sadece Galatasaray'a yapılıyormuş gibi bu tarz hatalar ya da ne bileyim şeyler, hakem hataları Galatasaray lehine yapılıyormuş gibi kalkıyoruz. Ee, sadece Galatasaray cephesinden bakılıyor, konuşuluyor. Galatasaraylar da tabii Fenerbahçe'ye karşı konuşuyor. Aynı yoksa o e, Fenerbahçe'nin bir maçı vardı Göztepe deplasmanında. E, dayın şeyin neydi? O yeni aldıkları çocuğun ismini unuttum Fenerbahçe'de. Onun e, bir dirseği var mesela. O da kırmızı vermesi lazım normalde ama olmuyor. Bunlar olabilecek şeyler. Kötü niyetli mi? Bence kötü niyetli. Hakemler büyük takımlardan korkuyor zaten. Hakemler zaten büyük takımlardan korkuyor ki bahis muhabbetleri çıktı. Yok Zorbayı yüz liralık bahis almış. Yok iki yüz liralık bahis almış falan filan dümenden. E, yüz liralık iki yüz liralık bahis alıyorsan lan geri zekalı. Niye giriyorsun da oynuyorsun? Hakemin resmi olsun, kaçak olsun, illegal bahise ya da normal bahise üyelik yapması bile yasakken. Bir de diyorlar ki maç izlemek için. Ya bak ya sen. Biz bu kadar bunu onca para verelim. Maçı e, yayıncı kuruluştan falan izleyelim. Onlar gitsinler. Biz basketbolu bile yayıncı kuruluştan izliyoruz. Onlar gitsinler oradan yapsınlar. Bak ne kadar magazin, hiç futbol konuşamıyoruz. Ama futbol konuşmaya geldiğimiz zaman set oyununu çok iyi oynayan bir Trabzonspor var. Galatasaray'ın işi oldukça zor. İdeal tercihim bu maçta K G var. Onu söyleyeyim.
Galatasaray'ın maçını anlatmaya, Galatasaray'ı anlatmaya gerek yok zaten. Şok pres oynuyor. Aynı zamanda da onlar da set oyununu çok iyi yerleştiriyorlar. Burada önemli olan Fatih Tekke'nin biraz daha orta sahayı diri tutup kalabalık tutması lazım ki Galatasaray'ı yenebilesin. Eğer orta sahada Galatasaray üstünlük sağlayamazsan Galatasaray'dan puan alamazsın. Eğer Galatasaray on kişi kalmadıysa. Bakın Beşiktaş üstünlük sağlayamadı orta sahada. on kişi kalmasına rağmen Galatasaray'ı yenemediler. Şunu söyleyebilirim siz sevgili dostlarıma. Normal tercihim bu maçta K G var. bir ellilerde bir oran açar buna. Ama bir de şunu söyleyeceğim. Deplasman ilk yarı gol bulur. Trabzonspor Galatasaray'a ilk yarı gol atar. Bunun oranı oldukça çok çok yüksektir zaten. Trabzon'un başlı başına bu maçta gol atar oranına zaten bir otuz beş falan açacaklar, onu söyleyeyim. Sanki Galatasaray golü yemiyormuş gibi. Ama ben deplasmanın, yani Trabzonspor'un bu maçın ilk devresinde gol bulacağını düşünüyorum. Değerlendirmek isteyen dostlarımız varsa bunu bu şekilde alabilirler. Korneridir, kartıdır, ne bileyim özel bahisleridir. Hepsini WhatsApp grubumuzda değerlendireceğim. Onun da altını çizelim. Liverpool Aston Villa'ya bakalım. Ee, diyoruz ki Liverpool patates olmaya başladı değil mi? Arkadaşlar son dört maçın dördünü kaybetti Premier Lig'de. Yani Manchester'a kaybetti, Brentford'a kaybetti, Chelsea'ye kaybetti. Hepsini kaybetti. Bu maç onlar için e, oldukça önemli maçlardan bir tanesi. Son dönemde trendini yükselten bir Aston Villa cephesi var. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek yine Liverpool. Orada da sıkıntılılar. E, tamam son maçlarını beş tane atarak kazandılar ama Galatasaray'a karşı mağlup oldular. Ki Galatasaray'a mağlup olduğundan beri belleri doğrulmuyor zaten. E, bir oyun yok sahada. Bak kalite var, oyun yok sahada. Eğer oyun olursa Liverpool zaten fark açar. Ama ben bugün Liverpool'lu oyuncuların, o bireysel oyuncularının daha formda olacağını düşünüyorum. Örnek veriyorum Salah'ın falan filan. Yani öyle bakabiliriz olaya. Ee, ben burada o golle gidiyorum ortaya iki buçuk gol üstüne. Ha, ama normalde üç tane golü Liverpool'dan bekliyorum. Orası ayrı bir durum. Ama bizim ideal tercihimiz iki buçuk gol üstü olmuş olacak. Şimdi gelelim pazar gününe. iki Kasım pazar gününe gelelim. Şunu da belirtelim. WhatsApp grubumuzda söylediğimiz gibi ee, kasa yönetimi yaparak gidiyoruz. Aynı zamanda da kuponlarınızı ben veriyorum. Altına misli yazarak, bakın arkadaşlar şu kadar misli, bu kadar misli yazarak veriyorum. Onu da belirtelim. Değerlendirmek isteyen dostlarımız, gelmek isteyen dostlarımız e, ekrana yansıtmış olduğum beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi şahsi WhatsApp numarama yedi yirmi dört mesaj atabilirler. YouTube'dan ya da videodan geldiklerini söylerlerse aramıza indirimli bir şekilde katılabilirler. Onun da altını çizelim. Şimdi pazar maçlarına geçtikten sonra ilk maçımız Manisa Ahmet Sportif Faaliyetler diye geçiyor galiba. E, Ahmet'in ismi öyle okunuyordu diye biliyorum. E, son maçında Ahmet e, berabere kaldı İstanbulspor karşısında. Aynı zamanda da Silifke'ye üç sıfır mağlup oldular. E, Ziraat Türkiye Kupası'nda sevgili dostlar, onu söyleyeyim. E, şey zaten elenmişti. Manisa zaten elenmişti.
Onlar da yani, e, yirmi dokuz Ekim'de elendiler Muğla Spor'a karşı. E, iki sıfır mağlup oldukları maçta. Şimdi burada Amed'in hedefi Süper Lig'e gelmek. E, çok zor ama. Yani önünde çok önemli Çorum olsun, Esenler Erok olsun, Bodrum olsun, Pendik olsun. Güzel gidiyor. Hatta arkadan gelen, e, Erzurumspor bile oldukça zorlayacaktır, e, bu takımları. E, Van Spor bile yukarı oynuyor. Şimdi ben böyle takımların, işte Diyarbakır temsilcisi, Van Spor, e, ne bileyim o tarz, e, bizim kültürümüzde yansıtabilecek olan takımların, e, buralara gelmesini isterim. Yani Süper Lig'e gelmesini isterim. Sadece böyle İstanbul, İzmir, Ankara, ne bileyim oralara sıkışmasını istemiyorum. Yani bir İstanbul'da altı yedi tane takım olmasın. Biraz oralardan da takım olsun. Tabii ki siyaset şeyini ayrı bırakıyorum. E, o ayrıdır. Ülkemizde, vatanımıza, milletimize hainliği oluşabilecek herhangi bir kuruluşun ya da şeyin, e, buralara gelmesini istemem. Ben bunu Amedspor'a söylemiyorum. Genel anlamda hani öyle bakılıyor ya Amedspor'a. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum ama öyle olduğunu düşünenler varsa da, e, öyleyse de, e, o yüzden istemem buralara gelmesini. Ama mesela şöyle bir bakıyorum, Diyarbakır'dan Amed gelecek, Van gelecek. Yani Van'a maç yapmaya gidecek Galatasaray, Diyarbakır'a Van maç yapmaya gidecek Fenerbahçe. Ne kadar güzel olur değil mi? Çok keyifli olmaz mı? Yani oradaki adam, biz buradan oraya kalkıp gideceğiz deplasman tribünü olarak. Oradaki adam buraya gelecek. Çok güzel olur. Ne gerek var? Zaten futbol bunun için var. Hani iyice birbirimize kenetlenelim, kaynaşsın diye var. O yüzden ben Amed'in de Van'ın da mesela gelmesini isterim. En kötü bir tanesinin gelmesini isterim Süper Lig'e. Ne gerek var abi? Yok Pendik'ti, yok ne bileyim işte Ümraniye'ydi. Durmadan durmadan hep İstanbul takımları. Gerek yok. Ee, çok güzel keyifli bir maç bekliyorum. Magazinin dışına çıkarak. Çok güzel keyifli bir maç bekliyorum. Hmm, iki buçuk gol üstünde oranı oldukça güzel olacaktır. İki buçuk gol üstü diyorum siz sevgili dostlarıma. Heracles Zwolle karşılaşması vardı. Burada da şunu söyleyebilirim. Ee, yine önemli keyifli maçlardan bir tanesi. Erken saatte başlayan maçlardan bir tanesi. Burada ikiden bir olabilir bu maç diyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Almak isteyenler alsınlar. on dört on beşte başlıyor. Çok yüksek oranı vardır ikiden birin. Bizim ideal tercihimiz nedir? iki buçuk gol üstü olmuş olacak. City Bournemouth mücadelesi vardı. Tamam abi, Liverpool kötü de bu City neyin nesi? Ne ayak diyor insan baktığında. Bournemouth zaten biliyorsunuz şampiyonluğa oynuyormuş gibi gidiyor. Maç eksiği falan da yok ha. Fazlalığı da yok. Yani direkt Arsenal'ın arkasında on sekiz puan. City'den iki puan önde. Liverpool'dan önde. Burada şöyle bir durum var. Arsenal daha formda götürüyor. Daha takım oyunu oynuyor. Bournemouth oldukça zor zaten bu sezon. <clears throat> iki ikilik bir beklentim var bu karşılaşma özelinde. City'yi biliyorsunuz son hafta yine milleti yatırdı yani. Patates etti böyle. Enteresan bir karşılaşmaydı.
Ben burada gollere gidiyorum. iki buçuk gol üstüne ideal tercihimdir. <clears throat> iki ikilikte bir oran beklentim var. Peki Beşiktaş Fenerbahçe derbisine gelelim. Fenerbahçe'yi Antep karşısında değerlendirdik ve aldık. Arkadaşlar bu Fenerbahçe hoca değiştirdi, başkan değiştirdi, oyuncusunu değiştirdi, yani kadro dışı bıraktı baktığında. Ee, buna rağmen ligde mağlubiyeti yok. Hakemler falan filan oralar beni ilgilendirmez abi. Ben bakarım. O ayrı bir şey. Magazinde konuşacağımız zaman konuşuruz. Karagümrük karşısında oyununu beğendin mi? Hayır. Samsun maçında oyunu hiç yoktu. Bence hani beğenemeyeceğin bile bir oyun yoktu. Antalya maçında her şey çok güzeldi. iki sıfırda bıraktılar milleti. Kasımpaşa maçında seçim var dediler, geçmiş olsun yaptılar. Alanya maçında çok kötüydü. Gençler Birliği maçında çok çok kötüydü. Bakın milletin beğendiği maçlar bile. Nasıl beğendiniz o maçta? Kocaeli maçında tempolu, biraz daha tempo vardı. İyiydi. Göztepe maçında da zaten ligin ilk haftasıydı. Talisca'yı unutmuyor hiç kimse diye hatırlıyorum. Fenerbahçe bu sezon ilk defa yetmiş dakika boyunca oyun oynadı. yetmiş yetmiş beşlere kadar çıkardı oyununu. Bunu sürdürebilirse zaten şampiyonluğun adayı olur. Tamam mı? Sürdür. Ama sürdüremezse, yine aynı senaryoları yaşatırsa, bir sıfır öne geçince sanki maç bitmiş gibi davranırsa, o zaman ne olursa olsun isterse Kocaeli Spor'la oynasın, her zaman puan kaybetme ma-, e, ihtimali vardır, e, maçın içerisinde. Peki Beşiktaş cephesine baktığımız zaman ben bu kadar ruhsuz, ne bileyim ya abi Sergen Hoca hiçbir şey yapmadın, gözünü seveyim. Hiçbir bir katkın yok. Şöyle bir gaza getirirdin, bir şey yapardın. Bir oyuncu kesmiyorsun. Rıdvan'ı oynatıyorsun. Rıdvan'a neyin oynatıyorsun abi? Poşet gibi yirmi sekiz kilo oradan alıp götürüyorlar. Bir tane ikili mücadelesi yok. Kazandı. Bir tane adam akıllı ortası yok. Pası yok. Bir şey yok. E Jurasek diyor. O zaman git başka birini koy hoca. Devrimi getir koy bakayım oraya. Daha fizikli en azından koşar, mücadele eder çocuk. Değil mi? Hani o eksik maçlarda oynattığın devrim var ya. Ee, oynamadığınız maçlarda oynattın. Koy abi onu koy sol beke ya. Bak sol beke onu koy. Oynasın çocuk. Zaten kaybediyorsun. Zaten bunlar kötü oynuyor. Hiçbir şey yaramıyor. Jurasek de şey seni on kişi oynatıyor. O taraftan baktığımız zaman. E, forvetin zaten patates. Madem devrim orada oynatmıyorsun, git forvete koy. Abraham'ı daha oynatıyorsun. Sen burada olağanüstü reaksiyon almazsan bu takım ne yapacak abi zaten? Al. Beşiktaş'ın başkanı diyordu ki Kasım'da Beşiktaş havlu atmaz diyordu. Doğru söylüyor. Beşiktaş Ekim'de havlu attı. Bu bir gerçek. Ama büyük maçları farklı oynayan bir Beşiktaş maç var diyoruz. Galatasaray maçında da çok kötü oynadı Beşiktaş. Onu da söyleyelim. Hani iyi oynamadı öyle. Geçtiğimiz sene büyük maçları iyi oynayan bir takım gibi değildi. Çok zor bir maç. Şöyle söyleyeyim. Öne geçen takım saç baş yoldurur abi. Burada öne geçen takım bu maçı kaybe- kazanamayabilir. Öne geçen takım. Kim geçerse kazanamayabilir, onu söyleyeyim.
Ee, şu anlık alabileceğim tercih bu maça korner olur. O da ilk yarısına. İlk yarı üç buçuk üst korner açacaktır. Bunun maçı, bu maça ilk yarı üç buçuk üst korner diyorum sevgili dostlar. Bunun dışında e, karttır, kornerdir, başka bir şeydir, ne varsa hepsini özel tercihlerdir. WhatsApp grubumuzda vereceğim. E, maçla ilgili beklentimi söyleyeyim ben. iki bir Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Bu şekilde bir tercihim var. Ama iyi bir oyunla mı değil mi? Beşiktaş'ın oyunu gösterecek bunu. Yani Beşiktaş'ın mücadelesi gösterecek. Bakalım. Evet sevgili dostlar, yeni ayın ilk hafta sonunu bu şekilde tamamladık. Ee, sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Söylediğim gibi YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. <clears throat> Umarım, umarım her şey yazdığınız gibi gelir. Garanti banko yoktur iddiada. Var diyenlere kesinlikle inanmayın. Kesinlikle paranızı kaptırmayın. Gel kesin kazanacağız. Sana ev alacağım, sana telefon faturanı ödeyeceğim. Ne bileyim işte doğalgaz faturanı ödeyeceğim. Bunlara inanmayın dostlar. Öyle bir şey yok. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.